Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde cümleyi tamamlayan en uygun sıfatın hangisi olduğuna karar verecek. Onunla ilgili bir alıştırma yapacağız. Hemen başlıyoruz dersimize. Birinci sorumuzda ne diyor bakalım? Benim arkadaşım asla kızmaz. Hiçbir zaman kızmaz. O daima nokta noktadır. Benim arkadaşım asla kızmaz, hiçbir zaman kızmaz. Sa bu arkadaşım nasıl bir arkadaştır? Uysal, yumuşak başlı. Yani she is always good tempered. She is always good tempered. İkinci sorumuz, bizim öğretmen çok nokta noktadır. O her zaman bizi mutlu etmeye çalışır. Bizim öğretmen her zaman bizi mutlu etmeye çalışır. Öyleyse o nasıl bir öğretmendir? O neşeli, güler yüzlü bir öğretmendir. Our teacher is very cheerful. He tries to make us happy all the time. Jane senin için her şeyi yapabilir. O şu ana kadar tanıştığım, karşılaştığım en nokta nokta kişidir. Jane senin için her şeyi yapabilir. Jane senin için her şeyi yapabilir olduğuna göre o şu ana kadar tanıdığım en fedakar, en özverili kişidir. She is the most self-sacrificing person I have ever met. Jim her zaman duygularıyla hareket eder. O her zaman duygularıyla hareket eder. Jim mantıkla, mantıklı birisi değildir. Aklını kullanan birisi değildir. Aklıyla hareket eden birisi değildir diyeceğiz. Jim isn't sensible at all. Jim Hiç de mantıklı değildir. Jim aklını kullanan birisi değildir. O daima duygularıyla hareket eder. Jim isn't sensible at all. He always reacts with his emotions. That singer is very, şu şarkıcı çok nokta noktadır. O sahip çok sayıda takipçiye sosyal medyada. Şu şarkıcı sosyal medyada birçok takipçiye sahip. Öyleyse o şarkıcı nasıl bir şarkıcıdır? Popüler, herkesçe sevilen. Yani popular. That singer is very popular. He has a great number of followers on social media. Susie lacks generosity. Susie cömertlikten yoksundur. Yani Susie cömert birisi değildir. Susie cömert değildir. O çok cömert olmadığına göre nedir? Cimridir. She is so mean. Ben nokta nokta bir arkadaşa sahibim. O her zaman oradadır, yani yanımdadır. Ne zaman ona ihtiyaç duysam. O ihtiyaç duyduğumda, o her ihtiyaç duyduğumda daima yanımdadır. Öyleyse o nasıl bir arkadaştır? Ya ben nasıl bir arkadaşa sahibim? I have a helpful friend. Ben yardımsever bir arkadaşa sahibim. She is there whenever I need her. O ne zaman kendisine ihtiyaç duysam her zaman yanımdadır.
Bizim komşularımız evde gürültü yaptığımız zaman umursamazlar, önemsemezler, kızmazlar. Bizim komşularımız çok nokta noktadır. Bizim komşularımız çok nokta noktadır. Onlar evde gürültü yaptığımızda umursamazlar, kızmazlar. O zaman komşularımız biz evde gürültü yaptığımızda kızmıyorlarsa onlar nasıl komşulardır? Toleranslı, hoşgörülü komşulardır. That's the end of this video. Thanks for watching the videos. Bye bye.